Evet kıymetli dostlar, 14 Eylül 2024'teyiz. Burası gördüğünüz gibi arılığımız. Burada arıcıklarımız. Şurada son bir ana kutumuz. Evet, şimdi bugün sizlere yaptığım sarı arıyla, yani eşek arısıyla mücadeleyle ilgili bir şey anlatacağım. Bugün gördüğünüz gibi fare yapıştırıcısını şeritler halinde sürdüm. Arasına da tavuk ciğeri koydum ve gelen bütün arılar fare yapıştırıcısına bu şekilde yapıştı ve ben bunu koyalı daha henüz 20 dakika falan oldu. 20 dakikada gördüğünüz gibi üstünde yüzlerce arı var. Sarı arı var. Kendi arılarımız tabii etçil olmadığı için gelmiyorlar ama sarı arı gelip tuzaklara yakalanıyor ve bölgede büyük bir sarı arı azalması meydana geliyor. Ben sizlere de bunu tavsiye ederim. Bir diğer tuzağımı da göstereyim. Bu kola koydum bu şişenin içerisine. Kenarına delikler delmek suretiyle. Bunu da bu şekilde yaptık. Bunu daha henüz yeni koydum. Bunlar yok ama diğerlerinde tavuk ciğeriyle yapmış olduklarımı göstereyim size. Bu arada evet, bunu da yeni koymuştum ama tabii bu tavuk ciğeri çok çabuk çekiyor eşek arılarını. Hala da girmeye çalışanlar var dikkat ederseniz. Böyle bir durum. Buraya da yere koydum. Yere koyduğumda da bayağı yeni koymama rağmen bunda da onlarca var. Evet, diğeri de pet şişe yöntemi yine. Pet şişenin içerisinde onlarca arı girmiş. Bunu da yeni koymuştum biraz önce. Evet, diğerlerini de kola koyduk ama tabi tavuk ciğeri varken onlar da ağzının tadını biliyor. Buna yaklaşmamışlar henüz. Durum böyle. Tabi bunları gölge bir yere koysak daha etkili olabilirdi tavuk ciğeri ama yerimiz şu an olduğumuz bölgede çok büyük bir ağaçlık alan yok. Anca böyle oldu. Bugün zaten yeteri kadar sarı arıyı bölgeden temizleyecektir. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bütün dostlarımız Allah'a emanet olun.